Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, İslam'ın aile hukukuyla ilgili farz kıldığı konulardan birisi de mehirdir. Mehir, nikahın karşılığı olarak erkeğin kadına vermesi gereken maddi bedeldir. Dolayısıyla maddi bedel ifade etmeyen, mesela namaz kılmasını öğretmek, Kur'an okumasını öğretmek gibi şeyler mehir olarak belirlenemez. Ancak para, altın, gümüş, ev, araba gibi maddi değer ifade eden hususlar mehir olarak belirlenebilir. Mehir belirlenmesi ve ödenmesi farzdır. Mehirle ilgili bazılarının yanlış bildiği konulardan birisi de mehir sanki boşanma veya ölüm durumunda kadının hak ettiği bir bedel olarak bilinmektedir. Oysa ki bu bilgi kesinlikle yanlıştır, doğru değildir. Mehir kadının nikahla hayattayken hak ettiği veya boşanmadan hak ettiği bir bedeldir. Mehir verilmesi ve ödenmesi açısından birkaç çeşide ayrılır. Mehir ya nikah esnasında belirlenir ve ödenir veya nikah esnasında belirlenir ancak daha sonra ödenebilir veya nikah esnasında belirlenmemiş ise aradan uzun bir zaman geçse bile, yani nikahın kıyılmasının üzerinden yirmi, otuz, on yıl dahi geçse bu durumda kadın mehir hakkını yine devam ettirir ve mehir belirlenip ödenmek durumundadır. Eğer erkek eşinin mehrini ödemeden ölür ise kadın adamın kocasının bıraktığı malın e, içerisinden önce mehrini alır, sonra miras hakkını alır. Eğer kadın önce ölürse o zaman kadının mirasçıları e, mehir verecek olan kişiden mehri annesi adına, mirasçıları adı, miras kendisine miras kalan kişi adına alır. Mehrin en az sınırı yaklaşık olarak beş gram altın e, değerinde veya buna denk paradır. Mehrin üst sınırı ise yoktur. O tamamen kişiyle kişilerin kendi arasındaki anlaşmasına bağlı bir durumdur. Evet değerli dostlar, soru, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.